Tombala nasıl oynanır? Tombalanın şans oyunları arasında ayrı bir yeri vardır. Çok basit bir oyun olmasına rağmen yılbaşı gecelerinin vazgeçilmez eğlencesidir. Birinci adım. Oyunu kazanana verilecek hediyeyi belirleyin. Hediye verilmesi şart değildir. Ancak küçük bir hediye oyuna daha fazla heyecan katacaktır. Ayrıca birinci ve ikinci çinkolar için de ana ödülden daha küçük hediyeler verilebilir. İkinci adım. Birden doksana kadar numaralandırılmış küçük pulları koyu renkli bir torbaya koyun. Üçüncü adım. Her oyuncuya bir tane tombala kartı dağıtın. Dördüncü adım. Tombala kartlarındaki numaraları kapatmak için kullanılacak küçük kağıt parçacıklarını herkesin alabileceği şekilde ortaya koyun. Beşinci adım. Numaraları çekecek olan oyuncuyu seçin. Oyunculardan biri torbanın içindeki numaraları karıştırarak rastgele birini çeker ve bu numarayı yüksek sesle söyler. Çekilen numaralar kenara ayrılır ve oyunun sonuna kadar bir daha kullanılmaz. Altıncı adım. Numaraları kontrol edin. Her oyuncu okunan numaranın elindeki kartta bulunup bulunmadığını kontrol eder. Eğer numara kartında varsa üzerini kapatır. Yedinci adım. Çinko yapmaya çalışın. Tombala kartlarındaki üç sıradan herhangi birini tamamen kapatan ilk oyuncu birinci çinko yapmış olur. Herkesin duyabileceği şekilde birinci çinko diye bağırır. Eğer birinci çinko için bir hediye belirlenmişse oyuncu bu hediyeyi kazanır. Sekizinci adım. İkinci çinkoyu yapın. Oyunda iki sıra birden kapatan ilk oyuncu ikinci çinko yapmış olur. Ve yine herkesin duyabileceği şekilde ikinci çinko diye bağırır. Eğer ikinci çinko için belirlenmiş bir hediye varsa oyuncu bu hediyeyi kazanır. Dokuzuncu adım. Tombala yapmaya çalışın. Kartındaki bütün numaraları ilk kapatan oyuncu tombala yapmış ve oyunu kazanmış olur. Oyuncu sesli olarak tombala yaptığını söyler ve oyun başında kararlaştırılan ödülü kazanır. Çinkoların veya tombalanın aynı anda birden fazla kişi tarafından yapılması durumunda ödüller paylaştırılır. Onuncu adım. Numaraları torbaya koyup karıştırın. Oyuncuların elindeki kartları alıp karıştırarak yeniden dağıtın ve oyuna yeniden başlayın. Belki bir sonraki elde büyük ödülü siz kazanırsınız.